Bir kez daha asla yapamayacağınız bir hata nedir? Tuvaleti kullanmadan önce daima tuvalet kağıdı kontrol edin. Kök kanalım vardı, şimdi benim son günüm gibi fırçalayıp diş ipi kullanıyorum. Önce bir şey olup olmadığını kontrol etmeden fırını açın. Yöneticinin işe almak için biraz fazla istekli olduğu bir iş teklifi almak, o kadar harika olduğum için değildi. Su tamamen batırılmadan önce kuskus yemek. Midede genişlemeye devam ediyor. Çalışan anketinin gerçekten anonim olduğunu düşünüyorum. Söz konusu antibiyotiği almadan önce bir yemeğe ihtiyaç duyan bir antibiyotik aldı, ama gecenin ortasıydı ve kanatlamaya karar verdi. Daha sonra bu korkunç his beynime kazındı ve bir daha asla yapmaya karar verdi.